Yörük Yüzbaşı nerede kızım? Haber vermediniz mi?
Haber verdim komutanım, gelmek üzeredir.
Yörük! Neredesin sen ya?
Eğitim alanındaydım komutanım. Emredin.
Yörük, bu kurultay bitene kadar bütün izinler iptal edilmiştir. Kimse karargâhtan ayrılmasın, anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Her türlü önlemi alma konusunda tam yetkilisin oğlum.
Emredersiniz komutanım. Komutanım. Kağan Bozok.
Yörük, bunu şimdi konuşacak zaman yok.
Komutanım. Kağan Bozok temiz mi? Bunu bilmem lazım.
Haydar, sana bu konuda bilgi vermeye gerçekten yetkili değilim evet.
Komutanım. Bana önlem al dediniz.
Evet.
Eğer Kağan Bozok suçluysa önlemi ona karşı almam lazım. Ama yok değilse bütün namlular Kağan'a çevrilecek. Bu yüzden bunu bilmem lazım. Kağan Bozok hala yüzbaşı mı?
Benim adamlarımdan serseri çıkar yüzbaşı. Hele manyak çok bol çıkar. O var da alemci, disiplinsiz, ayarsız çıkar. Ama namussuz çıkmaz yüzbaşı. Bana attığı yumruğun hesabını şu içtima alanında o yüzbaşıya soracağım.
Emredersiniz komutanım.
Gidelim.
Senin Allah'ına kurban. Bacım senin ismin neydi?
Astsubay Çavuş Başak Gümüş, emredin komutanım.
Senin Allah'ına kurban Başak Gümüş. Şimdi Başak Baba söyle bakalım Haydar komutanına. Bizim kılıç timinin süper manyakları nerede?
Gazinolarda komutanım. Haber vereyim ister misiniz?
Yok. Ben bizzat kendim çağıracağım.
Ne oluyor lan?
Kılıç timi! Ayarsızlar!
Eyvah! Kılıç hadi çık çık çık!
Kılıç!
Abi karargah basıldı kesin ha. Tamam İlyas koş hadi. Koş.
Neredesiniz manyaklar?
Oğlum bak buraya.
Emredin komutanım.
Oğlum şu yörük delisine söyleyin bağırmayı kessin. Hadi.
Emredersiniz komutanım.
Neredesiniz Kılıç?
Kılıç beni takip et. Babalar ya ben... Demedim mi? Ha? Kara gün kararıp kalmaz dedim mi? Demedim mi? Dedim. Ha? Emre, oğlum, babalar sana demedim mi? Aslı kurt, yavrusu gene kurt olur dedim mi demedim mi? Dedim lan!
Dediniz. Dedim mi?
Bayram baba Allah'ına kurban. Sana demedim mi? İnsan kısım kısım, yer damar damar olur diye.
Dedim komutanım.
Dedim. Tabii. Erenler söyledim. Selçuk baba. Demedim mi sana? Bu memleketin delisi bitmez diye.
Dediniz komutanım.
Dedim. Galip baba. Demedim mi babalar sana ha erenler? Atın sırtında ya Türk olur ya yük olur diye.
Dediniz komutanım.
Dedim. Evet. İlyas. Aslanım. Ha? Babalar sana demedim mi? Hı. Tedariksiz hacete giden taş arar diye demedim mi lan?
Dememiştiniz. Komutanım. Haydar Yüzbaşı'yı da kaybettik. Delirdi.
Komutanım olay biraz çığırından çıkıyor.
Ne?
Deyimlerle atasözleri diyorum. Bir bağlantısı, konu bütünlüğü yok. Adama neler söylüyorsunuz komutanım? Dediniz.
Vallahi ben anlamadım komutanım.
Komutanım, hayırdır? Bir haber mi aldık?
Komutanım. Kaan Yüzbaşı değil mi?
Biliyordum vallahi ben demiştim.
Ne yapıyoruz komutanım? Gidiyor muyuz hemen?
Komutanım.
Yorum yok babalar. Yorum yok.
Komutanım biz anlayacağımızı anladık zaten. Yoruma da hacet yok, öyle değil mi?
Baba Erenler, herkes maaşından 3-5 atacak. Kurban keseceğiz. Başka yolu yok.
Yok ya, 7 kişi toplanıp İlyas'a <laughs> daha iyi komutanım.
Evet. Emre abi oldu mu şimdi bu ya? Yani. Bayram abi komutanım bak ne diyor, hiç sevmezsin sen böyle şeyleri.
Emre, kaynatma lan. Sana burada <laughs> şimdi görürsün kurbanı.
Komutanım emredersiniz.
Tamam mı koçum?
Tamam.
Komutanım, yani sevinme işini sonraya bırakalım da şimdi ne yapıyoruz?
Eteklerim zil çalıyor.
Abi biz neyi bekliyoruz ya?
Allah Haydar Yüzbaşı da bilmiyor İlyas bence. Yakında çıkar kokusu.
Ah, komutanım.
Serdar Baba, sen bu önlem işinden ne anlıyorsun?
Yani hazır bekliyoruz işte komutanım. Öyle bekliyoruz.
Of Erenler, ne alakası var? Denklem basit. Yani eğer Kağan Bozok suçlu ve hainse önlemi ona karşı almamız lazım. Ama yok değilse Kağan'ı korumamız lazım.
Tam da nasıl komutanım?
Bir bilsen.
Şey komutanım, Yıldız'la Selver teyze, onlara bir haber versek mi?
Selver teyze ha? Selver teyze.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.